Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kule savaşları oynayacağız. Hadi Mert'il devir bakalım. Mert'in şu an 4... Gel buraya.
Evet, 4 aklım var.
Mert'in şu an 4 hakkı var. Hadi at.
Ben 5 like bekliyorum.
Kule savaşları oyun adası arkadaşlar.
Evet.
Oyun adası çekiyoruz. Birinci sezon ikinci bölüm. Ye devirdin hadi. Mert'in 4 tane hakkı var. Evet, diğerini de devir. Evet.
Hepsini tek tek yaptım.
Şimdi askerlerimizi yapıp geliyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Mert'in yine 4 tane hakkı var. Bir tane ordu yaptık. Yine bir tane ordu at bakalım. Hadi diğerlerini de at. 4 tane hakkı var yine. Evet. Evet.
Tek haklı.
Evet. Son hakkın kaldı.
O.
Hadi sana bir tane avantaj verelim.
Ya.
Bir tane daha alabilirsin. Komutanları kaldı. Evet, at bakalım.
Tek.
Arkadaşlar bu videolarımız kısa olacak. Mert'il bu arada kaç like istersin?
5'te.
Kaç like?
5.
Tamam. Mert'il attı.
Ye.
Devirdi. Arkadaşlar şimdi kuleyle karışık asker yapacağız. Devam edeceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, Mert'in bu sefer 5 tane hakkı var.
Evet.
At bakalım. Uf. At bakalım.
Komutanım.
Arkadaşlar bu son turnuva. At bakalım. Eyvah. Hadi sana bir tane daha, iki tane al.
Ama deviremezsem komutan ölmedi. Değil mi?
Düşmedi diyelim. Hadi at bakalım.
Düştü ama.
Hadi at hadi. Dırıdınt. Hadi at at.
Direkt öyle.
Hadi at.
Ama şöyle atalım.
Bir tane daha hak vereceğim. At at. Hadi iki tane daha hak veriyoruz ama bu son hakkın bakalım. Başarabilecek misin? Başaramazsan da üzülme, tamam mı? Bütün aşamaların hepsini geçtin çünkü. At bak.
Bunu başarmam lazım. Başta olmayacak.
Aynen, hakkın olmayacak ama olsun. Bir şey olmaz. Hadi son hak. Gerçekten de son hak bu.
Deviremezsem yoksa o zaman. Değil mi?
Aha, at bakalım. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz.
Görüşürüz.